Evet, uzun bir zamandır video gelmiyor. Ve şimdi video atmaya başlamam lazım. Evet, şimdi video atmam lazım. Hemen şimdi. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra video gelmiyordu. Yani okullar ya, yapacak bir şey yok. Oyun oynuyorum ama video çok fazla çekemiyorum. Neyse, o zaman videomuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bunların arasından birisini seçeceğim. İş adamı vs iş adamı. Evet arkadaşlar, şimdi bizi buraya çağırıyor. Bakalım burada ne yapacağız? Ne yapacağız lan? Ha, buna mı? Ne yapacağım? He, burada çöp bilgisayarımız varmış. R ile döndürebiliyormuşuz. Tamam, tam buraya koydum. Bu ne lan? R ile. Tamam, koydum. Evet, ilk iş adamımızı koyduk arkadaşlar. Şimdi 200 dolarımız var. Ama ben buradan hemen toplayacağım. Topla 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 topla. Tamam. Daha almayacağım. Bakayım ya neler varmış. Cam var mı lan? Aha, cam <laughs> varmış. Evet, şimdi bu ne? İnşallah güzel bir şey gelsin. Hadi hadi hadi. Hadi. 5K para. 5K para mı? Ne? Hemen patlamam lazım. Hemen hemen patlamam lazım. Patladım. Evet. 5000 dolarımız var, konuşamadım. Şimdi burada Noob Hacker falan var. Ne? Ben ne yaparım biliyor musunuz? Buradan gelirim. 2000'e bunu alırım. Bunları da hediye verirler.
Bunu bedava verirler, bunları da hediye ederler kardeşim, aynen.
Evet, neyse. Bu başlangıç bilgisayarımızı hemen tam şuraya koyalım ve bunu buradan çıkartalım. Noob Hacker'ımız burada. Tamam. 25 25. Heh, tamam, çalışsın da. Bilgisayar ne hacker mağaz, o ne lan? Bu ne? Ha, tamam, ha tamam, anladım. Anladım. Neyse, spinimiz hiç yok. Ve ne? Çok pahalı lan. Robux olsa, hadi 10 Robux olsa alırdım da. Yani 39 Robux çok pahalı bunun için. Neyse.
Ben bundan alacağım direkt. Bayağı bir para birikmiş. Evet, şimdi ben Noob Hacker'ımızı alalım. Yok. Başka bir hacker. Hacker mağazası. Bu bilgisayar mağazası. Tamam, hacker alacağız. Bunu alıyorum. Aldım. Neymiş? Ha? Nerd hacker. Hacker, tamam. Buradaki noob'umuz. Bilgisayarı aldık lan. Koy. Buradaki güzelim hacker'ımızı koyalım bakalım. Bunu al, tamam, alamadık en son. Şunu da şöyle koyalım ya. Yok, bir arka sırasına. Tamam, şöyle iyi. İyi para kazanıyor he. Az buz iyi bir yana he. Adamın kafasında saç kalmamış çalışmaktan ya. Acelesi var, baksanıza dişlere. Buradaki komşular ne yapıyor acaba? Bakalım hacker komşularımıza. Bu ne lan? Yeraltı rig. Bayağı iyi he. Neyse. Şuradan. Oo, bak çok iyi ya. Ben nasıl böyle şey yapacağım? Mağaza. Ne lan? Bu ne? Bu ne? Anlamadım ben. Robux'lu şeyler var ama Robux'um yok. Bir Robux'um var. Tab'dan kaçıncıyım? Üçüncü. 261, 81 diyorum. 61 param var. Buradan ne oluyor ya? Direkt basınca olmuyor mu? Of ya, pat diye şey, hiçbir şey taşımıyorsunuz. Bu ne ki, anlamadım. Atmak. He, anladım. Para vermedi. Of öf öf. Of, iyi para kazandık. Tamam. Ya ben noob'umu niye attım? Geri almak istiyorum. Noob'umu verin. Ya. Neyse, yeraltı rig he. Yeraltı rig kötüymüş. Ben daha iyiymişim ondan. 10 binlik oyuncu rig varmış. Ben paramı biriktirsem mi? Güvenlik duvarı rig var. Çoklu işlevli ekipman var yani. Bak siber ekipman, oha. Çok az varmış. Almayacağım ya. Alsam sonra gidecek. Aldım, gitti hadi. Of of.
Şöyle koyalım buraya da. Da. Bu 1500. Tamam. Buradan da şey alabiliyorum. Evet. Koş. Hackerlar. Alamıyormuşum ev. Bir daha. Ay. Bastım içine. Ya niye koşma yok? Tamam. Hacker olmuyordu değil mi? Gidelim yine. Bakalım. Hadi hadi ya. Fazla para lazım. Fazla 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 hadi. Dolarlar lazım. Dolarlar dolarlar. Bakayım. Heh, tamam. Alabiliyorum. Al bakalım. Ve bundan 3 tane varmış. 2 tane kaldı şimdi. Şimdi Nerd Hacker'ımızı aldık. Ben bunu nereye Ha tamam. Koydum. Ha, tamam, yaklaştı. Şimdi burada iki kişi paramızı verecek. Rebirth. Oha ya, 500 bin parada rebirth atıyormuşuz. Bazı oyunlar çok abartmış. Mesela 1 milyona bayağı şey var ya. O kötü işte. En iyisi 500 bin sınırlı yapalım. Ne koydu lan o? Oha, benden daha iyi çıktı ya. Benim burada çöp bilgisayarım var ama noob'um yok. Uf, iyi para Oha lan, iyi para kasıyorlar he. Az buz iyi yine. Şuradan bir fotomuzu çekelim arkadaşlar. Şöyle. Burada foto bir çekelim. Değil mi? Lan ustam git lan <laughs> git. Heh tamam. Ustam yürü git. Ustam <laughs> ustam yürü git lan. Lan heh tamam. Fotoğrafımızı böldü ya. Tam şu ortalarında durmak istiyorum. Tamam. Ve ekran görüntüsü yakalama. Çektim. Tamam arkadaşlar. Görüntüle. Ve yükleyelim. Yani yüklemek istiyorum. Dosyaları açmayacağım. Hustama bakalım. Kerem King Hustam. Kerem bu benim. Bu yanlış biliyorum da kendi kanalımın adı değil, bilerek, bilerek öyle yaptım. Normalde olmuyordu. Şuradan evimize gidelim. Uy, uy, uy. Bu ne lan? Para kasıyorlar, para para. Hackerlardan bir şeye bakacağım. What? 1x1 boş ver.
10 binlik yok mu? Ha dur, şey bilgisayarlarda 10 binlik varsa stok yok. Allah kahretmesin. Tamam, evimizdeyiz şu an. Alsam mı? O zaman hackerlardan 35. Neden burada her şey bu kadar paralı? Neden? Neden bu vicdan azabını bana çektiriyorsunuz? Neden? Neden? Tamam, al bunu. Bunu da al. Ve 10 binimiz yok. 9 binimiz var, evet, konuşamadım. Sokak hacker'ı. O noob hacker olmasın? Neyse. Bundan alsam mı? 2 tane var. Param ne kadar yetiyorsa o kadar aldım. Neyse. Tamam. İkisi de çalışsın mı? İkisi de iki kişi çalışmak istiyor. Döndür şöyle, sen de şurada çalış. Sen de burada çalış, tamam mı? Tamam mı abi, zero yapalım. Ya neden çalışmıyor ya? Bilgisayarlar. Şöyle işte. Aa, oluyormuş lan. Lan stokta mı yok? Lan nasıl? Ha tamam var. He. He, şimdi anladım. Param yetmiyormuş. Tamam, bilgisayarlar 10 binlik. Dur, 10 binlik var mı? Yok mu ya? Neyse, şuradan iki tane alalım. Tamam, aldık. Bas diyorum, başlangıç. Heh, tamam, konuşamadım. Şöyle arayla. Tamam, yaklaşır o şimdi. Tamam. Ne yapıyorsun ustam? Ustam. Tamam, oldu ya. İyi para kasarlar şimdi bunlar bana. İyi para kasın, iyi çalışalım değil mi? Kocaman bir boşluk vardı. Irkçılık yap. Neyse. Rabbit'te tekrardan bakmayalım. 1 milyon para en iyi teklifi. Ya keşke bekleseydim ya. Hadi hadi para biriktirin. Bir şeyler alacağız. 2000, 4000 olur. Benim tamam. 5, 6, 7 tamam. 3 hadi azıcık daha para biriktirin. Hadi haydi haydi. Aldım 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 aldım. Hadi gidelim almaya. Ev sahibi geri döndü lan.
Yes! Oyuncu ligimizi aldık. Buna güzel bir şey almak lazım ama. Evet, buna ne alabiliriz? Şöyle arkadan da güzel gözükmüyor mu? Ben çalışabilir miyim bunda? Ben çalışayım. Ne yapacağız ya? Of. Hackerlardan ne alabilirim? Bundan alayım. Sonra para biriktirip şu şeyden alacağım. Kafasında saç kalmamış çalışmaktan. Hadi güzel bir para ya. Neden? Neden? Neden hadi? Neden? Neden mi? Ne? Blok 3'e gitmesin bu olay. KEREMngdn hemen edit yapacağım. Evet. Ya mağazadan böyle bak, böyle buradan bir şey çıkıyor. Giriyorum, ne çıkıyor buradan? Anonim <laughs> konuşamadım. Anonim ha. Tamam, hepsinden biner biner alalım bakalım. O 3000 biriktirmiş aslan parçası. Yay. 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 Oyuncu bilgisayarı. Şimdi bu bende olacaktı var ya, uf. Orada bak şöyle bir ses patlaması olmuştu. Uf yaptım yani. Üfledim <laughs> direkt. Tamam. Bu alalım buradan paramızı. Hackerlardan en güzelinden alalım bak. Tamam, burada da çalışsın bu aslan parçası. Hadi haydi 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 çalışın. Çalışın. Ya bu oyunu nasıl yapıyorlar acaba? Ne yazılım istiyordur ha? Aslında ben yapabilir miyim? Yapsam mı? Yapabilirim ama yazılım bilmiyorum. Hadi. Hadi. Ben çıkmak istiyorum arkadaşlar. Maymun olacağım. Bir zamanlar bir adı bilinmeyen bir şahıs maymuna yaptı. Evet. Çok güzel bir olay arkadaşlar. Bu ağacımız ne kadar güzel. Dur. Pisa Kulesi. Ha burada niye bu çıkıyor ya?
Ne zaman? Ne? 20 saat mi? Ben bunu beklemem oğlum. Ne diyor oğlum? İyi para kasıyor ha. İyi para kasıyorlar lan. İyi para kasıyorlar da bilgisayarlardan 40 bin. Ne diyor lan bu? Hadi para kasın, para kasın. 35 bin ihtiyacımız var. Oy, hadi bir bin, bir tane bin. Bak sadece bir tane bin. Tamam. Oy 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 oy. Hadi lan bilgisayarı alacağım. Sonra şey alacağım. Hadi 40 bin, hadi hadi haydi haydi 40 bin. 45 bin deme. Aha aldık. Aldık arkadaşlar. Aldık be. Bu ne diyor lan? F. <laughs> F efendim. Tamam. Lan çöp bilgisayar aldım zannediyorum. Bu böyle miymiş diyorum içimden. Tamam. Şimdi kendimize gidelim, bir güzel bilgisayarlar alalım. Evet. Şimdi o kaç bindi lan? 10 bin. 10 bin değildi diye biliyorum. 35 bin. Tamam. 35 bin para biriktirelim. Yani burada biriktirdik. Sonrasını da biriktiririz diyorum, değil mi? Ya en iyisi şuradan bir tane adam çıkartalım. Şöyle koyalım. Çalışsın değil mi? Çalıştıralım şunu da. İyi para. Uf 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 uf. Ne para kasıyor arkadaşlar ha. Ya niye böyle şeyler çıkıyor? Oyun kartları var, tamam. Bana ne? Başlangıçta başlayıcı paket. Bana ne? Bana ne? Bana 5000 çıktı. 6000 mi? Ne? 6000. Yuh. 5000 falan. Of. Al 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 al. Hadi hadi hadi. Lan alamamışım ilk başta. Tamam tamam. Yerli aslan parçası. İlk önce şunu şuradan alalım. Şu arkadaşların yanına koyalım.
Şuradan aslanımızı çıkartalım. Koyalım. Buradaki bu çöp bilgisayarımızı alalım. Bu şahısı alalım. Atalım şu şahısı. Tamam. Doğru mu diyorum bilmiyorum. Onu da bilmiyorum da. Lan ne para veriyor? Dur. Bu 270 veriyor, bu 180. Abi biz sunucunun zengin olmamız lazım. <laughs> Rabbit varmış. Hemen ona bakmalıyım. Hemen ona bakmalıyım. Hemen ona bakmalıyım da. Şu. Şu hemen anladım bak. Lan bu 24.000 para. Şuna gidelim bakalım. Şuna gidelim bakalım. Lan adamda ne var ki? Arkadaşlar bakalım mı? Yeraltı rig. Aç Robux, bir Robux'u alırım. Abi yürü git. Yürü git. What? Ben azıcık daha AFK kalayım ben. Ya oğlum 64.000 ne? Yuh 130. Şunları alalım alalım alalım. Bilgisayarlardan bakalım mı ya? Bakmasak olur <laughs> bence. Hiç bakmayalım hiç. Paralara bak ya. Ben şey alabiliyorum lan. Alabiliyorum lan. Ama stokta yok. Hackerlardan. Bunu da stokta yok, konuşamadım. Neyse. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna mı gelsin? Yok gel. Kaçıncı dakikadayız onu bilmiyorum videonun. Neyse hemen bakayım ben. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Bayağı bir ilerlemişiz. Zaten bu videonun tam ikinci bölümüne layık bir video oldu. O yüzden bu seri haline gelecek. Yani ikinci bölümde bırakmayacağım bu seriyi. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Aşağıdan hemen abone olup ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bye bye. <laughs> Bilerek bye bye dedim. Bye bye. Abone oldun ve like attın. Şimdi de bildirimleri açtın.